Soluksuz bir heyecandı yola çıkarken azığımız. Katı, kuru. Ama kadim zamanlarda mayalanan, usta ellerce, sürüleri semiz, atları topuktan bentli, ekinleri bol başak tutan coğrafyadan gelenlerin izince yürüdük bugüne. Aziz bir kavmin binlerce yıldır biriktirdiğiydi omzumuza yüklenen heybe. Döktüğümüz terler üşüttü Akdeniz sıcağında. Çünkü sorumluyduk, zorunluyduk. Ve baba nasihatı. Her ne yaparsan güzel olsun. Ama yine de işimiz sadece yay yapmak değil. Paslı temren dolu bir yürekle hayatı da yaşıyoruz şiir tadında. Şimşir tokmağıyla tendon döven ihtiyar bir kemangerin yüzündeki çizgi kadar keskin. Allı gelinin al kınalı elleriyle gıcırdayan eski beşiği sallarken yavrusuna çığırdığı ezgi kadar ılık. Gümüş savak eğerli, boynu kavisli atların ve onların savaşçılarının hikayelerini anlatan ulağı dinleyen delikanlının ufka bakışları gibi ışıltılı. Sabaha çalarken uzun gece, savaşçının meydanın kesif kan kokusu arasında ganimet seçerken duyduğu derin heyecan gibi. Bu bizim hikayemiz. Bu bir aşkın hikayesi.